Evet arkadaşlar, merhaba. Sizlerden gelen yorumlara cevap olarak video çekiyoruz. En son gelen yorum, Messenger'da kişileri nasıl engelleyebilirim sorusu. Öncelikle telefonumuzdan Messenger'a giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra kişilerden kişilere basıyoruz. Şöyle göstereyim size. Kişilere basıyoruz ve engellemek istediğimiz kişiye aşağıya doğru kaydırıyoruz. Engellemek istediğiniz kişiyi buluyorsunuz. Diyelim bu arkadaş. Burada yapmanız gereken kişinin üzerine şurada tıklamak. Evet. Burada fotoğrafları ve videoları gör, bildirimler ve sesler, kişi paylaş, engelle. Engelle butonuna basıyoruz. Mesajları ve aramaları engelle. Facebook hesabın Facebook hesabından gelen mesajları veya aramaları almayacak. Bu hesap Facebook'ta engellenmeyecek. Facebook'ta gönderilerini, yorumlarını ve ifadelerini hala görebileceksin. Bu hesapla ortak grup veya odalardayken birbirinizi görmeye ve birbirinizle iletişim kurmaya devam edebileceksiniz. İstediğin zaman gruplardan veya odalardan ayrılabilirsiniz. Evet, Facebook'ta engelle butonuna bastığınız zaman arkadaşınız engellendiğinde arkadaşlarından çıkarılacak. Gizlemediğin sürece konuşma sohbetler kısmında kalacak. Evet arkadaşlar, engelle tuşuna da bastığınız anda engelleme aktif olur. Teşekkürler, iyi günler.